Tek mesele var alemde efendiler. Bütün nebiler bu ene meselesini halletmeye gelmişler. Özeti budur bunun. Bütün kafirler de eneyi kuvvetlendirmeye gelmişler. Özeti budur. Zaten bunu söyledi. İki nokta, yani iki tohum. Birisi eneyi ekiyor, muazzam bir şecere-i nuraniye meydana geliyor, gidiyor, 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 en sonunda cennet olarak ortaya çıkıyor. Yine bir tohum ekiyor, bir zakkum ağacı çıkıyor. Bu ağaç büyüyor, dal veriyor, gidiyor, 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 gidiyor. En sonunda cehennem olarak bir ağaç şekline geliyor. Demek ki alemde iki mesele var. Ama tohum bir, ene. Yanlış yere ekersen, yanlış yere tutunursan ebedi hasarette kalırsın. Doğru yere tutunursan, doğru yere gidersen ebedi saadete varırsın. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mahlukiyet noktasında, hilkat noktasında Ebu Cehil'den bir farkı yoktur. O da bir insan suretindedir, bu da bir insan suretindedir. El ayağı, gözü kulağı olan bir insan. O da el ayağı, gözü kulağı olan bir insan. Birisi enesini terk etmiş. Allah ne dediyse odur demiş. Birisi enesini terk etmemiş. Allah varsa ben de varım demiş. Yoka vücut, yoka vücut vermiş. Olmayan bir şeye var kuvveti vermiş. Allah'a isyan etmiş, Allah'a rakip olmuş. O Ebu Cehl lain olmuş, bu Muhammed Arabi aleyhissalatü vesselam olmuş. Aradaki fark sadece enedir. Ebu Cehl lainle Ebu Bekir Sıddık'ı birbirinden ayıran sadece ve sadece ene meselesidir. Başka şeyler de, başka şeyler onun zımnında olan şeylerdir. Onun için bu ene bütün beşeriyetin peygamber, beşeriyete gelen peygamberler, salih kimseler, mürşitler, kutuplar, ebdallar, evtatlar, kim ne müçtehitler, mücedditler sadece ve sadece ene meselesini halletmeye gelmiş. Diğerleri detaydır. Diğerleri detaydır. Şimdi namazı tarif ederken evkat-ı hamsede enaniyetin boğazını sıkarak Allah'ın huzurunda secdeye götürmek diye tarif ediyor Risale-i Nur.
Namazı böyle tarif ediyor. Evkat-ı hamsede beş vakitte enenin boğazını sıkarak Allah'ın huzurunda secdeye götürme. Aslında yapılan bu. Dikkat edin, namaz kılmayan adama aynen kilise sütunu gibi olmuştur. Aynen kilise sütunudur. Böyle kazık gibi olmuştur. Ama namaz kılan insan esneklik kazanmıştır. Yerinde eğilir, yerinde oturur, mütevazidir. Ötekisi nedir? Gittiği her yerde ağa kendisi olacaktır. Kazık gibi olmuştur. Bütün bütün abes olmuştur. Bütün bütün acayip olmuştur. Ene işte insanı birisini, mümini böyle yapıyor, kafiri böyle yapıyor. Onun için bu dersin anlaşılması işin temelini teşkil ediyor. otuzuncu söz bir muammayı müşkül küşa, bir tılsım-ı hayret fezadır. Bir muammayı müşkül küşa, bir tılsım-ı hayret fezadır. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna eradna'l emanete ales-semavati vel ardi vel cibali feebeyna en yahmilnaha ve eşfekna minha ve hamalahal insanu innehu kana zalumen cehula. Sadakallahul azim. Şu ayetin büyük hazinesinden tek bir cevherine işaret edeceğiz. Şöyle ki, gök, zemin, dağ tahammülünden çekindiği ve korktuğu emanetin müteaddit vücuhundan bir ferdi, bir vecihi enedir. Evet, ene zamanı Adem'den şimdiye kadar alemi insaniyetin etrafına dal budak salan nurani bir şecere-i tüba ile müthiş bir şecere-i zakkumun çekirdeğidir.
Evet. Armudun niye, armudun çekirdeğini niye ekersin? Armut yemek için. Elmanın çekirdeğini niye ekersin? Elma yemek için. İncirin çekirdeğini niye ekersin? İncir yemek için. Enaniyetin çekirdeğini nuraniyet toprağına, peygamberlerin toprağına gömersen cennette varmak için onu yaparsın. Felsefecilerin toprağına ekersen, Aristo'nun, Descartes'in, Kant'ın, efendim Eflatun'un bilmem neyin toprağına ekersen, oradan da cehennemin ağacının meyvesini yemek için ekmiş olursun.
Evet.
Şu azim hakikate girişmeden evvel o hakikatin fehmini teshil edecek bir mukaddime, bir mukaddime beyan ederiz. Şöyle ki,
Bakın burada mühim bir şey çıkıyor. Burada çok mühim bir şey çıkıyor. O da şu. İman bir intisaptır. İman bir intisaptır. Şimdi askeriye gidiyorsun. Kışla seni tam değiştiriyor. Yarım değiştirsen seni asker kabul etmiyor. Tam değiştiriyor. Ya ben bu elbisemi Beymen'den diktirmiştim. Şu ayakkabımı İtalyan'ın bilmem ne markasından almıştım. Şu kravatımı bilmem hangi İtalyan bilmem hangi markasından almıştım. Beni niye soyunduruyorsunuz kardeşim? Ben yine askerlikse askerlik yapayım, tamam. Niye benim bu güzel elbiselerimi, pahalı elbiselerimi sırtımdan çıkarıyorsunuz? Olmaz. Kışladan içeriye adım atar atmaz o güzel, kibar, çok pahalı, çok nazik, çok nazenin, çok yüksek, çok parlak elbiselerini çıkar bakayım kardeşim buraya. Çıkarttı. Al bakayım şu asker donunu giyin. Mübarek olsun. Al bakayım şu parkayı giyin. Mübarek olsun. Al bakayım şu potini giyin. Yazın otuz beş derece, kırk derece sıcağında kırk tane de ilmek at üstüne. Heh. Oldu çakı gibi asker. Ya olmaz, olmazsa olmaz begim. Seni kaçak yazarlar, kotese atarlar. Kaçmak yok. Firarını verirler. Askerlik bu işlere çok güzel bir misal oluyor. İntisaptır. İman bir intisaptır. Allah'ın kışlasına girmektir. Şartsız, amasız, sebepsiz, gayesiz, doğrudan doğruya Allah'ın kışlasına intisap etmektir. Allah'ın renginin, Allah'ın peygamberiyle gönderdiği renge girmektir. Boyaya girmektir. Efendim, asker diyor ya kardeşim benim çok yüksek ta- talebelerim var, ben profesörüm. Benim çok geniş bir aile şeyim var. Yani beni böyle görürlerse bana ne derler? Sana ne derlerse desinler tosunum, sen askersin. Bitti. Zaten asker olduğunu bildikleri için kimse bir şey de demez. O bir kere askere gitmiş, tamam. Ona kimse bir şey demez. Asker şartları bellidir. Mümin kışlan bellidir.
Aması yok. Allah'ın hizbi de bellidir. Şeytanın hizbi de bellidir. Her yerde bellidir bu. Her yerde bellidir. Belli olmayan sendeki imanın derecesi. Sen iman yolunda, Allah yolunda gemileri yakamamışsın. Yerini tayin edememişsin. Ben Allah'ın rengine girersem, Allah'ın peygamberinin rengine girersem bana ne derler diyorsun. Sen yerini tayin edememişsin. Beyne beyne. Lazım olduğu yerde gavura çalıyorsun, ya lazım olduğu yerde Müslümana çalıyorsun. Böyle iman olur mu? İman bir intisaptır. Küfürle kendi arasına aşılması mümkün olmayan çelikten bir duvar örmektir. Geçilmesi mümkün olmayan bir sur koymaktır. Arada bir kafir, arada bir mümin. Arada bir fasık, arada bir mümin. Arada bir bir şey. Belli olmayan, belirsiz hale gelen senin iman mertebendir. Buna çok dikkat etmek lazım. Mümine, Müslümana taraftarlık, kışladaki askerin askere taraftarlığı gibi şarta bağlı değildir. Şarta bağlı değildir. Müminin mümine taraftarlığı şarta bağlı değildir. Mutlaktır. Evvela peşinen bu benim kardeşimdir. Ondan sonra konuşuruz. Ondan sonrasını konuşuruz. Hatta hiç konuşmayız. Ne dediler Hazreti Ebu Bekir'e gelip? Seninkini duydun mu dediler. Hayırdır, bir şey mi duydunuz? Bu gece Mescid-i Aksa'ya gitmiş. Oradan da gökyüzüne uruc etmiş. Cenneti cehennemi görmüş. Allah'ı baş gözüyle görmüş, geri gelmiş. Tabii kafirler bekliyor ki yok canım öyle şey mi olur diyorlar. Ya Hazreti diyor ki bu sözleri siz onun ağzından duydunuz mu? Duyduk. Aynen öyle olmuştur. Aynen öyle olmuştur. Şartsız iman bir intisaptır. Şarta bağlı olamaz iman. İman şarta bağlı olamaz. Onun için sıddık, tasdik edenlerin piri olmuştur, ilki olmuştur, tepesi olmuştur. Mercii olmuştur. Sadıkların mercii. Sıddık-ı Ekber. Sebebi bu. Evet.